de <laughs> üç parçalı takımla geliyorum.
Senin de pijaman buymuş değil mi?
Evet. Serkan böyle, böyle uyanıyor.
Böyle mi uyuyor?
Evet. Um, öyle yani böyle açmak istedik. Gerçi Hande çok açmak istemedi. Ben açmak istedim.
Hiç yine çok ani oldu tabii ki.
Yani öylesine açalım. Yani sürprizler hayatta küçük.
Hazırlıksız yakalandık. Bir konumuz olmadığı için saçma oluyor böyle açınca.
Konumuz var. Konumuz var.
Aa evet.
<laughs> Evet ve konumuz var.
<laughs> Evet, cumartesiye geçtik.
Arkadaşlar cumartesi günü artık bizi izleyebilirsiniz.
Hafta sonu demek eğlenmek demek. Bence eğleniriz beraber.
Hafta sonu.
Gelebilir miyim?
Gel Mehtap.
Mahtap!
Gel gel.
Gel gel Ercan, sen de gel.
Ercan yine tabii ki Kerem aniden canlı yayın açtı. <laughs>
Muazzam Ercan'la muazzam Mehtap ve muazzam Under Armour ayakkabıları.
Yes.
Tamam neyse. <laughs> Ne oldu, şey mi yapıyoruz?
Buradayken.
Düzeltme.
Tahsil.
Benim düzelecek bir şeyim var mı?
Evet.
Her şey. Hande Hanım'ın düzelecek hiçbir şey yok.
Sen de pijamalıyım.
Okey, kusura bakmayın. Şimdi um, bize gelen sorular.
<laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sizce cumartesi geçmesi.
Uu,
Ne o?
hiç fark etmemiştim. Parmağında hep bir yüzük mü var?
Bu mu bu mu? Hangisi?
Tamam, onu şu an cevaplayamayacağına göre o çiçekli olamaz.
Bunu mu soruyorsun?
Onu soruyordur.
Ay, çıkarmıyorum.
Hiç çıkarmıyormuş. Okey. Um, çıkı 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 çıkı.
<laughs> Kimin karavendesiniz?
Kimin karavandasınız siz?
<laughs> Karvendesiniz.
Karavandasınız. Ee, benim karavandeyiz.
<laughs>
Um, çıkı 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 çıkı. Cumartesiye geçtik, ne düşünüyorsunuz? Okey.
Vallahi biz heyecanlıyız. Çok güzel olacak.
Cumartesi güzel bir gündür.
Evet.
Ee, <laughs> kış da geldi. Ee, ne alakası var çok bilmiyorum. Ama cumartesi güzel bir gündür. Güzel, neden olmasın? Bize her günü ver, biz okeyiz. Um, başka, Hande seni çok seviyorum yazan biri var. <laughs> Şimdi fark ettim onu. Ee, okey. Saç şekli değişti biraz.
Bana mı dedi?
Bana diyor galiba.
<laughs> Bence bana diyor. Sen ne kadar değiştirebilirsin ki?
İşte onu anlamasını isterdim.
Ama Eda'nın saçı böyleyse biz ne yapalım? Karakterin saçı bu.
Hadi birini, pardon.
Ya alamayız.
Birini yayına alabiliriz sanki.
Zamanımız yok. Zamanımız en son aldığımızda ne olduğunu hatırlıyor musun?
Ne olmuştu ki?
Çok tatlı bir kız gelmişti.
Ha, okey, tamam. Al bakalım.
Ne o yine?
Sen ne zaman evleneceksin?
Sana mı soruldu bu?
Bence ikimize soruldu. Sen ve sen. Yani.
Sen ne zaman evleneceksin?
Ben mi? Püf, bilmiyorum. <laughs> Sen ne zaman evleneceksin?
Ben... <laughs> Biz bunu daha önce daha önce yapmıştık biz böyle bir şey.
Ya, evlenmeyi çok düşünmüyorum. Biz ama şey, bir, bir şey de yapmıştık. Tamam neyse.
Evlenmeyi bence zaten genç kadınlar da çok düşünmemeli. Önce iş, önce ayakların üzerinde durmak, önce çalışmak.
Oo. <laughs> Olay olay. Evet arkadaşlar, evlilik bu kadar yani, it's not the fucking, yani anladın mı?
Doesn't mean shit really. Uh, love means shit. Efendim.
Ne oluyor ya burada?
Ha gel.
Canlı yayın varmış.
Gelin bakalım.
Canlı yayın basmaya
Canlı yayın
Gelin bakalım.
geldik.
Gelin.
Hoş geldiniz.
Gelin.
Daha doğrusu canlı canlı izleyelim diye
Evet.
Canlı canlı <laughs> evliliğin ne kadar e, gereksiz bir şey olduğunu konuşuyorduk.
geldik. Ay,
Kesinlikle
Yani
boşanmış
Ya
haklısınız.
ama.
nereden açıldı konu biz de bilmiyoruz.
Çok haklısınız.
değil mi?
Evet.
O soruyu seçti.
Aşk varsa okey, istediğin boku yap ama aşk yoksa fuck it, evlenme.
Heh.
Çünkü maalesef çoğu insan aşksız evleniyor. Ondan sonra ne oluyor? Ayrılık oranı evlilik oranından çok daha yüksek.
Ayrılık oluyor.
Yüzde altmış küsürlerde. Neyse.
Peki bu konu...
Bu konuya nasıl geldik?
<laughs> Ben bu konuda bayağı doktor çıktım.
Şurada cumartesi <laughs>
Okey, bir şey diyecek misiniz?
Siz diyorsunuz.
Cumartesi, cumartesi.
Cumartesi bizi izlemeyi unutmayın.
Ne, ne
Ay
Evet.
düşünüyorsunuz?
cumartesi.
Gün çok güzel değişti. Bak çok güzel oldu.
Bence de çok güzel bir gün.
Cumartesi çok iyi olacak.
Bence de.
Cumartesi tam bizim günümüz ya bence.
Bence de.
Yani bir şey derdim şu an ama e, live'ı kapattıktan <laughs> sonra bir şey diyeceğim.
Enerjisi yüksek bir gün.
Ama cumartesi kesinlikle ka- kabul ediyorum. Çok güzel bir gün. <laughs> Um, bir şey diyeceğim mi başka?
Hayır.
Tamam, son bir soru alıyoruz.
Düzgün bir soru seç lütfen.
Yayına alır mısınız? Suudi Arabistan'ı sever misin? Severiz.
Geçen söz verdiniz, alsanız da birini yayına.
Suudi Arabistan'ı severiz.
Ha?
Ee, benim...
Yayına birini alacağınızı söylediniz.
Aldık o gün.
Today is my birthday.
Ha, aldınız, ben görmedim.
Aldık. Çok tatlı kız geldi.
Hanin nokta yedi sekiz yedi. Happy birthday.
Hanin mi?
Hanin'miş. Hande Kerem'i kıskanıyor musun? Hayır.
Neden?
Yani keşke Hande kadar güzel olabilseydim ama.
Neden mi?
Ve keşke Hande gibi bacaklarım olsaydı.
Anne onları kıskanıyor.
Hande Kerem'i kıskanıyor musun diyor ama. Haber.
Ha. <laughs> Hande sen beni kıskanıyor musun?
Neden kıskanayım onu anlamadım.
Kıskanıyor musun?
Neden kıskanayım?
Bilmiyorum ki, öyle bir soru gelmiş.
Kıskanmıyorum.
You guys my...
Senin üstüne niye?
Onu pijama, ben de yani
<laughs> O da pijama.
Ha pijaması.
Serkan Bolat.
Serenat yapmaya gelmiş
Hayır şu
O da senin
galiba.
Ee,
ne şu?
forman forman.
Şu
Mont?
Ceket.
Ceketi.
<laughs>
Yani
Bak duruşu ka- karizmaya bakar mısınız?
ee, çık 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 çık.
oyuncak bebeklere giydirirler ya öyle gibi.
Ha, çok sevdim.
Yine ne buldun?
Yapar.
Ya.
Hadi yap.
Hayır.
Yap.
Ne?
Hayır.
Tarihi, tarihi bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gökdeniz. Yani bunu bana kimse yaptıramadı. <laughs> Emin ol sen de yaptıramayacaksın.
Ne soru ne?
Hande fuck der misin?
Ay yok.
Hiçbiriniz fuck demeyecek misiniz?
ben demiştim
Ben
Dediler ki.
ya.
de
Ben de mi?
Evet.
demiştim. Ben de demiştim.
Evet, ben de dedim.
Dedin, yakalanmıştın en son.
Evet, sen yanlışlıkla söylerken yakalandım.
Evet, <laughs> yanlış.
Ne olacak? Fuck'ın hiçbir kötülüğü yok.
Evet abi.
Ben yok.
Fuck na, gayet fuck bir şey yani.
Fuck. Yaparsın.
Fuck. Ben her seferinde söylüyorum.
Hadi yaparsın. Sen de yaparsın.
Hayır.
Küfretmiyoruz.
Neyse, bir şey diyemeyeceğim.
Bitti, bitti. Zaman bitti.
Sıç.
Ne bu?
Bir daha.
Okey.
Son sorumuzu da aldık.
Mış gibi falan.
Son sorumuzu aldık. O zaman hemen çabucak birini alalım mı? Terbiyesiz ayıp şeyler yapmak yok.
Yapanlar var.
İnsanlar aklına ne soktu şimdi?
Gerçekten insanlar yapıyorlar.
Evet, çok korkunç şeyler
Evet, çok korkunç
Şeyler geliyor
Yapıyorlar mı?
şeyler oluyor.
insanların başına.
Bir hanım kız al.
<laughs> Öyle bir şey başımıza gelsin çok gülerim.
Bir hanım kız al. Bir hanım kız al.
Çok tatlı bir kız geldi geçen hafta.
Hanım kız. Bir hanım kız al.
Bu hafta bakalım.
Tamam. Nasıl alıyorduk birini? Okey, alıyoruz.
Birini yollamak
Ha tamam.
Davet yolumuz.
Yani şey gelmesi lazım. Birini alacağız.
ama
Hayır sen alabiliyorsun. Alamıyor musun?
Hayır, o değil.
değil mi?
Ya ben peki.
Bu?
Sen alabiliyorsun. Sen alamıyorsun.
Hayır. Ha.
Evet.
Okey. Korkuyorum.
Nasıl alınıyor? Ben hiç Bir dakika ben de.
Eyvah. Nasıl olacak?
Ama unable, bak unable
Anladım.
Ben de merak ediyorum.
to join diyor. Unable to join diyor. Ah! Ah!
Ay.
Okey Ryan. Okey.
Ana.
Evet ne çıkacak acaba?
Aldılar.
Olmadı mı? Ne oldu?
<laughs> Yok.
Gelmedi.
Orada şu anda kalpten de gitmiş de olabilir.
Okey, yolladık birine.
Ama
Evet
İptal
gelmedi.
altta.
ediyoruz.
Evet.
Diyorsun yine.
İptal ettik.
Maalesef.
Tamam şimdi
Şansına kız.
Gerildi mi?
Hayır, bacağım
eee
Bacağım.
ağrıdı. <laughs> Bu işte.
eee, birini alacağız. Birini alacağız ama şu an hiç kimse
Yok, hala yok.
Hmm.
çıkmıyor. Ha bir dakika. Buna basarsak belki hepsi çıkacak. Oops, tamam.
Çünkü C E O falan.
Okey.
Aşırı meraklıyım.
Alıyoruz. Tamam. Gelir misin?
Gidiyorum.
Na
Gelir misin?
Geldim. <laughs> Ne var? Bacağım uçtu. Onu dinlendiriyordum.
Gelir misin?
Ya da bacağım uçtu. Beni bıraksana be.
Nagihan nerede?
Eh geliyor. Connecting.
Dur dur dur.
Ay, ay, çok keyifli.
Hello?
Aa, kendi çıktı.
Wow.
Vay.
Bu gerçek olamaz falan diye düşündüm bence.
Bence de.
Okay, tamam o zaman arkadaşlar sizi seviyoruz.
Hayat.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bye bye.
Cumartesi günü
Bizi izlemeyi
Cumartesi.
görüşüyoruz. Cumartesi görüşürüz.